Ala gel. Bulut. Hey, gel. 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 Ala gel. Ala gel. Ah, Bulut. Gel, gel. Ala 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 ala.
Bozgancığın ayağına ne oldu lan?
İşte o bunların teki kancıyla boğuştu.
He.
Geçen ben yoktum.
Kızım. Tugay en son sendeki ölen bacıları vardı ya bunların, bildin mi?
Hmm.
O hepsinden güzelmiş biliyor musun bunların?
Abi tikesinin marazı.
Şu beyazı değil mi? Benim de aklımdan geçiyor. Maraza çekeceğin, göreceğin.
La şu çengellisini bana verdiydi Hüsnü abi. Artık kaç yılın çengeliydi kardeş şeyleri asılmıştı biliyor musun? Bir günde düştü.
He.
Şş, o benim götürdüklerim yoktu bunun kardeşleri.
He.
Ondaki bendeki dişi çok güzeldi.
He.
De en son hastalandı, Tugay'ın oraya verdim, Tugay'ın orada öldü.
He. İşte bir de bunların anası da işte bunları kunladıktan sonra öldü.
Hüsnü Çoban daha yeni benden hiç saklamayla bir iş etti.
He. He vallahi doğrusu. Bunu da son anda kurtardım yani.
Sen mi kurtardın bunu?
He. Bunu yani son anda ben kurtardım.
Yalnız video çekiyorum diyorsa dövüşü senden.
Göğüştüm.
Aha görün. Ben sizi bir ben sizi bir takayım da birbirinize görsün.
Bu yani şeyde şeyden döndü yani.
Gel al kızım.
Uş bal topu.
Bu da az kalsın gidiyordu yani.
Oğul bal topu. Aha geldi Fino. Fino.
Erkeğe duruyor ama bunun.
He.
Erkeğe he.
Bazen paylaşıyorum onu işte.
Onun ayağına ne oldu?
Ötekiyle boğuştular şu.
Kızım gel bakayım. Gel gel. Bak seni benden sakladılar, kurtardın. Yoksa boku yediydin.
Sen de öldün. Bunun babası duruyor mu?
Lan. Kız. Bulut. Buna ne oldu da hastalandılar?
Vallahi bilmiyorum abi. Dün akşam işte gelmedi. Burada aha şu sırtta yattı, sabahleyin böyle zorla yürüyordu. Ben ölür diye tokunu çıkardım.
Allah Allah.
Durmadan suya giriyordu ya. Böyle ateşleniyordu hayvan.
Hector'un cücükleri. Bunlar daha çok büyür.
He.
He.
Hektor'un kırmaları.
Daha var da benim ne işim var koçuna moçuna abi.
Nasıl Tugay?
Bulut.
Bu senden değişiyor.
Kızım babanla mı öldü ki?
Ama maşallah var ya çok boğaz.
Şşş. Gel, gel kızım, gel, gel, gel. Karışma gel.